Maça hafta içi Sivas'tan döndükten sonra gerçekten çok iyi hazırlanmıştık. Bütün ne yapmamız gerektiğiyle ilgili stratejilerimizi belirledik. Özellikle ikinci yarı rakibin pas yaparak üzerimize gelmesini engellemek için birazcık daha önde baskı yaparak oyunu dengeledik. Bununla beraber iki tane de %100 net pozisyona girdik. Golün dışında hiç pozisyon vermedik bugün Beşiktaş'a. İyi mücadele ettik. Eğer o pozisyonların bir tanesini biz gol yapabilseydik, maçı kazanmaya yakın olan ya da kazanacak olan taraf biz olabilirdik. 60'tan sonra bu takım fizik olarak oyundan düştüğünü de biliyorduk. Nitekim öyle oldu. Golden sonra da yaptığımız hamlelerle gol pozisyonları net olmasa da en azından maçı çevirmek için çok uğraştık, mücadele ettik. Olmadı. Bugün üzgünüz. Önümüze bakıyoruz. Kaybettik ama Beşiktaş'ı tebrik ederiz. Taraftarlarımızı bugün mutlu edemedik. İnşallah bundan sonraki maçlarda aynı mücadele gösterip onları mutlu etmek için, başarılı olmak için elimizden gelen en iyisini yapmaya devam edeceğiz. Buyurun.
Hocam uzun haftalardan beri tam iki kişi var. Haber'in Icardi bugün Haber'in yedek girdiler ve cidden sandık taktik olarak mı kadro dışı ettiler hocam?
Sonuçta siz de takdir edersiniz ki 12 kişi kadroya almak zorundayız. 14 kişi var elimizde. 2 tane yabancı oyuncuyu her hafta kadroya mecburen alamıyoruz. Bunun için taktik olarak böyle bir değerlendirme yaptık. Her hafta rakibe göre bunlar değişebilir yani.
Hocam ikili pozisyonlarda hakemi takdir etti nedir Beşiktaş'ta?
Ya Mustafa abi, şimdi bunlara girmeyelim. Rica ediyorum artık bunlara girmeyelim. Yani hepiniz gördünüz. Maç başından sonuna kadar bütün takdir haklarını hakem rakipten yana kullandı. Golden önce golde faul var. El ve aleyhimize geliyor. Gol diyoruz. Ne diyeyim ben? Ne söyleyeyim artık? Bugün hadi ilk devre rakip biraz daha oynamaya çalıştı. İkinci yarı biz oyunda dengeyi bulduk. İyi mücadele ettik. Net pozisyonlara giren de bizdik. Yani bugün bu mağlubiyeti biz hak etmedik. Yani bu oyunun karşılığı mağlubiyet en kötü objektif konuşursak bugün beraberlik her iki takım için de normaldir diyebiliriz yani. Ne yapalım? Olmadı. Üzgünüz. Hepinize iyi akşamlar. Sağ olun.